Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm şofben resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Resetleme işlemi yapmak için şofbeninizin üstündeki on-off butonunu reset butonuna getirmeniz gerekiyor. Yaptıktan sonra cihazda ekranda derece yanar ve cihazı resetlemiş olursunuz. Bu şekilde şofbeninizi resetleyebilir. Varsa şofbeninizde herhangi bir sorun, bu şekilde kurtulmayı deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.